Herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için araştırmalarım devam ediyor. Sizi en çok hangi konu ilgilendiriyor, o tarzda haberler getirmekte devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu defa size Sıla Türkoğlu ve Yalı Çapkını dizisinde Seyran'ın, Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğan'ın giydiği ceket buraya sizce kime daha çok yakışmış yorumlarda yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz bir daha görmüş oldunuz ki Sıla Türkoğlu ve Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afrasaraçoğlu aynı markadan giydiğlerini sizlere haber olarak çaktırmak istedim. Evet arkadaşlar, iki ünlü oyuncu, iki dev dizinin başrol oyuncuları aynı markadan giyiyorlar. Evet arkadaşlar, yorumlarda da yazabilirsiniz. Güzel oyuncumuza ceket hangisine daha çok yakışmış, hangisi daha iyi kombinlemiş yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bu tarz haberlerim gelmekte devam edecek.